Merhaba, Meksika'dan selam hepinize. En çok sorulan sorulardan bir tanesini yanıtlamak istedim bugün. O da yurt dışına nasıl çıktığım, Türkiye simülasyonundan nasıl kurtulduğumdu. Ee, bu sorunun aslında cevabı çok uzun. Çünkü iki bin üç yılında ilk çıktım yurt dışına. Çok fazla denemeler yaptım, o sayede çıkabildim. Bir defa ben Türkiye'de yaşamın çok iyi olduğu zamanlarda, yani insanların para yapabildiği, önünü görebildiği, huzurlu yaşadığı zamanlarda o zaman bile e, yurt dışına çıkmayı hedefliyordum hep. Çünkü Türkiye'de çalışma hayatını bir kere gördükten sonra, hakkımın yenildiğini gördükten sonra ve yurt dışında da işte maaşların çok yüksek olduğunu, orada hak yenmediğini duyuyordum hep. O sebeple yurt dışına çıkmayı çok istemiştim. Eğitim kalitesi de tabii ki çok yüksek. Bunun da bir sebebi var. İnsanlarına da bakıyorsun, e, diyorsun ki bu insanlar bu kadar e, kibar, bu kadar eğitimli, bu kadar kültürlüyse yurt dışında yaşamak daha iyidir herhalde diyorsun. Daha yani on sekiz yaşındayken başlayan bir e, serüven diyeyim. Ama tabii daha öncesi de var. Çocukluğumdan beri hep gelen bir yurt dışına karşı e, hayranlığım da olmuştu. Avustralya ile başlamıştı bu hayranlık. Sonra işte yirmi bir yaşındayken e, Work and Travel programıyla yurt dışına çıktım. O zamanlar ben iletişim fakültesinde okuyordum üniversitede. Bizim fakültede yurt dışına çıkan veya çıkmayı düşünen hiç kimse yoktu. Ama ben e, turizm fakültesindeki arkadaşlarımdan duymuştum. Bir kişi Work and Travel'la Amerika'ya gitmişti. Ben de acaba ben de gidebilir miyim diye onun peşine takıldım. Sonra bir iki konferanslara katıldım. Katıldığım konferanslarda e, bayağı bir etkilendim. İşte giden birkaç kişi vardı ve gitmek isteyen de yaklaşık elli yüz kişi vardı. O zamanlar daha yeni yeni çıkıyordu böyle Work and Travel. Sonra ben iki bin üç yılındaki Work and Travel'a katıldım ve gittim Amerika'ya. Fakat Amerika'dan dönmek istemedim. Ee, dil kursuyla kalmaya devam ettim. Vizemi öğrenci vizesine çevirdim. Aslında o zaman hiç dönmemeyi düşünüyordum ama hem ailemi özlemiştim, hem okulumu bitireyim, diplomamı alayım, ondan sonra bir daha gelirim diye düşündüm. Her sene Green Card çekilişlerine katıldım. Ee, bu süre zarfında yurt dışından tekrar geri döndüm. Ee, diplomamı aldım, okulumu bitirdim. Askerliğimi yaptım hemen. Ee, ondan sonra her yaz işlere girdim. Turizmde çalışmaya başladım. Kendi sektörüm olan iletişimde hiç çalışmadım.
Fakat bir yandan da her kış e, kapıyı zorluyordum. Yani sürekli Avustralya, e, Amerika Birleşik Devletleri, her türlü staj, e, gemi işi, turistik işler, e, stajlar hepsini deniyordum. Ve bu sayede yazları çalışıp para biriktirip kışları gidip acentalara paraları yatırıyordum. Hani bende öyle bir hırs vardı ki illa yurt dışına çıkacağım, illa yurt dışında yaşayacağım diyordum. Ve bu şekilde birkaç sene sürekli acentalara para yatırdım ama hiçbir faydasını görmedim. Yani sürekli o acenta kazıklıyor, öbürüne gidiyorsun, o diyor olmadı diyor, vizeni alamadın, işte paranın şu kadarını iade edebilirim, bu kadarını edemem. O iadeleri de zar zor alıyorduk zaten. Ondan sonra gemi işine başvurdum. Çok zor bir mülakat vardı, onu geçtim. Ee, tam gemi işi oldu. Hadi git dediler, vizeni al. İlk defa dedim bir şey oldu, süper, harika. Tam böyle vizemi alacağım. Bu sırada bana Green Card çıktı. Green Card çıkınca tabii e, gittim acentaya, dedim ki ya böyle böyle ben dedim vazgeçtim, gemiye gitmeyeceğim. E, gemi de bu arada Disney Cruise Line. E, Disney var ya, Walt Disney'in gemisi. Onun cruise gemisinde çalışacaktım. Garsonluk yapacaktım. Sonra işte olmadı o iş. Ee, daha doğrusu o iş oldu da ben iptal ettim. Green Card kazandığım için konsolosluğa gidip vizemi aldım, göçmenlik vizemi. Sonra Amerika'ya gittim. Amerika'da altı sene kalıp vatandaş oldum. Daha sonra dünyayı gezmeye başladım. Yani benim ee, serüvenim aslında özetle bu kadar. Daha sonra işte gittiğim yerlerde tabii ki pasaport olduktan sonra çok rahat bir şekilde gidebiliyorsun. Yani Yeni Zelanda'ya gittim, Avustralya'ya gittim. Ee, buralarda hiçbir vizeyle ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsun. Bir tanesi mesela Avustralya, yirmi dört saat önceden internetten başvuru yaptığın zaman çat diye hemen e-mail atıyor sana. Vizeniz onaylandı diyor. Gidiyorsun, ondan sonra pasaport kontrolünde onu gösteriyorsun. Öbürü mesela Yeni Zelanda vize bile istemiyor. Yani direkt bileti alıp gidiyorsun. Ben geldim, selamünaleyküm diyorsun, hoş geldin diyorlar. Yani pasaportun bana katkısı bu oldu. Ee, ben zaten Amerika vatandaşı olmayı hiç istemiyordum. Çok e, Amerika'ya gittiğim için de çok pişmandım.
Yeşil kart çekilişini kazandığım için de çok pişmandım. Çünkü ben işimden çok memnundum o sıralar. Hayatım çok iyi gidiyordu. Ee, güzel, kazançlı bir işim vardı. Türkiye'nin en kaliteli, en iyi otelinde çalışıyordum. Ve Amerika'ya ilk gittiğim zamanlarda o oteldeki bir tane arkadaşım beni arayıp şöyle demişti. Ya dedi sen niye gittin ki ben anlamadım dedi. Burada dedi ne güzel çalışıyordun, işin vardı, para kazanıyordun, mevki makamsa dedi onu yapardın zaten. Ee, yani bir sürü ortamın, arkadaşların vardı, seviliyordun. Yani hatun istesen hatun da var dedi. Yani niye gittin ki sen dedi Amerika'ya, ne yapacaksın ki orada dedi. Ha ben şöyle durdum bir düşündüm. Dedim ki ha dedim adam doğru söylüyor ya, adam haklı dedim. Ben niye geldim ya buraya dedim. Hani Green Card diye geliyorsun, yani en kötü diyorsun işte bir otelde çalışırım ya diyorsun. Türkiye'deki gibi bir otelde çalışırım diyorsun. Ne olacak ki? Ama öyle olmadı işte. İlk gittiğim zamanlarda bu Lehman Brothers krizi vardı. Bankalarda e, Amerika çok büyük bir e, kriz yaşamıştı. Ve ben de krizin en etkili olduğu yere Florida'ya gitmiştim. Florida'da tabii işsiz kalınca dört ay boyunca aşağı yukarı ben bütün birikimimi orada harcadım. Ondan sonra Boston'a git-, gittim. Boston'da e, çok çalıştım. Haftada yedi gün. Ve bir miktar para biriktirebildim. Sonra kendi işimi kurdum. Ondan sonra işte dolandırıldım. İşte bir sürü başıma olaylar geldi. Sonra Kaliforniya'ya geçtim. Orada bir halı şirketine girdim. Sonra Amerika'yı dolaşmaya başladım o iş vasıtasıyla. Oradan sonra e, New Jersey, New Jersey'de vatandaş olup ayrılacaktım. Bir arkadaşım geldi dedi gel Kaliforniya'ya dön, çok güzel bir iş vereceğim sana. O da beni kandırdı. <laughs> Daha doğrusu götürdü beni. Yani götürdü dediğim ben kendim gittim de e, işi verdi ama istediğim işi vermedi. Ondan sonra o şekilde de biraz zaman geçtikten sonra ben e, pasaportumu aldım ve dedim ki alır almaz çıktım zaten. Dört gün arada süre var. Dedim ki ben dedim gezeceğim dedim. Bu pasaportun bana tek katkısı olacak. Gezeceğim dedim. Başka da bir şey yaramaz dedim bu pasaport. Bir daha da gelmeyeceğim Amerika'ya dedim. Ama ondan sonra işte Türkiye'ye bir dönüş yaptım. Ee, bu dönüşte baktım ki burada yaşanılmaz yani. Doları olana terörist diyorlar. Ondan sonra insanların yüzü asık. Herkes böyle sürekli ya ne olacak bu gidişat?
İşte at izi it izine karıştı falan muhabbetleri. Ondan sonra ben dedim ki en iyisi ben gideyim Kamboçya'da çok güzel bir ada görmüştüm. Orada da işte küçük bir Türk e, komünitesi vardı. İşte dedim gideyim orada yaşarım dedim. Güzel bir yer orası dedim. Ha, işte rakımı da içerim dedim. Balığımı da yerim dedim deniz kenarında. Güzel olur dedim. Ama işte öyle olmuyor yani. Hayallerle hayatlar biraz farklı oluyor. Bir senem geçti orada da. Orayı da denemiş oldum. Daha sonra oradan dedim ki ben dedim Kabak Vadisi'ne döneceğim dedim. Çünkü Türkiye'de dedim şehirde yaşamak mantıksız. En güzeli dedim Kabak Vadisi'nde yaşamak dedim. Çünkü e, ben turizmden anlıyorum ve şehir sevmiyorum. O yüzden de dedim en iyisi dedim ben böyle deniz kenarı işte orman falan güzel bir yer dedim, orada yaşarım. Her şey çok güzeldi, gittim. Çok güzel bir iş buldum. Sağ olsun oradaki insanlar yani bana hiç patron gibi davranmadılar. Aileymiş gibi davrandılar. Ee, orada hem bir yandan da aktiviteler yaptım, etkinlikler, işte insanlar geldi, buluştum. İşte mesela bu tişört, Gezen Can yazılı bu tişört. Ee, bunu mesela bir arkadaşım bana hediye etti sağ olsun. Yani orada Gezen Can Gezen Can oldu. Gerçekten e, hani Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde en tepeye çıktım orada. Kendini kanıtlama, artık yeme içme, hayatım çok sağlıklı, güzel uykumu alıyorum. E, deniz manzaralı bungalovum var falan. Her şey çok güzeldi. Ama Rahip Brunson krizi, ondan sonra işte doların bir anda yükselmesi, paramın pul olması, sonra işte herkes tabii haklı olarak şey diyor, aa sen Amerika'da yaşayabiliyor musun? E niye burada duruyorsun falan. Ben de kendimi tabii sorguluyorum bu arada. Ama yok asla diyorum gitmeyeceğim canım, Amerika'ya gider miyim bir daha diyorum. Sonra işte sosyal medyada yazdığım bazı yazılardan dolayı e, Akit gazetesi başta olmak üzere troller tabii beni takibe aldılar. Fişlendim. Ondan sonra gel bakalım dediler. Na, niye yazdın, ne yaptın bilmem ne. Sonra ben dedim ya yeter dedim, illallah artık dedim. Lanet gitsin sizden dedim ya. Ben dedim gidiyorum dedim. Ama Amerika'ya yine gitmiyorum dedim. Ben dedim bir Avustralya'yı deneyeceğim. Orada bakacağım bir şeyler. Orada birazcık durdum. Ondan sonra oradan Güney Kore'ye geçtim. Orayı bir denedim. Hiçbiri olmayınca bastım tekrar Amerika'ya gittim. Aa, iki senedir, son iki senedir Amerika'da yaşıyordum. Şimdi bir tatil için geldim Meksika'ya. Ve şunu söyleyeyim. Düşüncelerim çok değişti. Şu an yani Amerika'da yaşayabildiğim için kendimi inanılmaz e, şanslı hissediyorum. Ve burada yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Daha uzun süreler, en azından bir ayağım burada olacak şekilde yaşayacağımı düşünüyorum. Yani Türkiye'de yaşamadığım için, oradan kurtulduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bence e, imkanı olan da herkesin kurtulması lazım. Gerçekten şu anda tam bir cehenneme dönüştü orası. Görüyorum bunu ve size de bol şans diliyorum. Gerçekten işiniz çok zor. Ee, ben ülkemi çok seviyordum. Asla Amerika'da yaşamam diyordum. Düşüncelerim artık çok değişti. Yani ülkemin insanlarını da yanlış görmüşüm. Ülkemi de yanlış tanımışım. Yani hakikaten insanın önce bir kendisini düşünmesi lazım. Ondan sonra çevresindeki sorunları, başka insanları düşünmesi lazım. Yani ben elimdeki imkanları sonuna kadar artık kullanacağım diyorum. Türkiye simülasyonunu bitirdiğim için acayip mutluyum. İyi ki ayrılmışım diyorum. Özellikle de şu pandemi döneminde. İyi ki ayrılmışım diyorum. Ayrılabilen, elinde imkanı olan herkese de tavsiye ederim. Hani yurt dışındaki hayatın tabii ki zorlukları var ama yani Türkiye'yi ben yurt dışından gördükçe, takip ettikçe sinirlerim geriliyor. Bir de orada siz bunu yaşıyorsunuz. Onu nasıl sabırla kaldırabiliyorsunuz bilmiyorum. Yani bazen de diyorum ki devran dönecek, işte her şey güzel olacak falan. Ama devran dönse bile e, şu Türkiye'den çalınan paralar, hazineden çalınan paralar, bunların tekrar geri gelmesi, yerine konulması en az on yıl, belki yirmi yıl alacak. Ve bu sürede başka medeniyetlerdeki insanlar Mars'a gidecekler. İnanılmaz aşama kat edecekler. Ülkelerinde e, çok büyük teknolojiler, çok büyük bilimsel aşamalar kaydedecekler ve biz daha hala işte camileri, başörtüsünü, bayrağı, ezanı falan konuşuyor olacağız. Yani gerçekten biz boş insanlarız. Boş bir milletiz, boş bir ülkeyiz. Çok boşuz. Vaktimiz çok boş. Ee, çok zamanımız var, boş zamanımız. O yüzden yani insanlar, e, başka ülkelerdeki insanlar neler neler konuşurlarken bizim hala da, ben doğduğumdan beri mesela bu ülkede türban konuşuluyor. Türbanın sadece bir kıyafetteki bir aksesuar olduğunu, isteyenin takıp isteyenin takmayacağını bir türlü anlayamıyoruz. Yani Ben üniversitede okurken de hani arkadaşlarım hep solcuydu, hep sekülerdi. İçimizde bir tane bile türban karşıtı, işte türbanlar okula girmesin, okumasın diyen bir kişi bile yoktu. Yani aslında biz birbirimize karşı iyiyiz de işte politikacılar herhalde şunu düşünüyorlar. Ya biz bunları böyle birbirlerine kırdırırsak bunlar açlıklarını unuturlar. Hiçbir zaman bizim e, ne yaptığımızı sorgulamazlar diye düşünüyorlar. Gayet de mantıklı. Bunu da çok güzel beceriyorlar. E, bu sayede de Türkiye bir arpa boyu yol alamıyor. Bir adım gidemiyor. O yüzden yani e, bunlar devam edecektir. Yakın tarihte yaşanılan faili meçhuller var. Onların arkasında duran bazı siyasi partiler var. O yüzden hani Türkiye'de tam bazı dosyaların açılması, her şeyin şeffaf bir şekilde görülmesini istemeyeceklerdir. Bu yüzden size diyeceğim şu. Yani Türkiye'de devran dönse bile tam dönmeyecek. Hani bir şekilde elimizi kolumuzu bağlayan şeyler olacak. Birisi diyecek ki aa o dosyaları açtırmayız. Şunları şunları yapma, yaptırmayız. İşte ezan, ezanı susturamazsınız. <laughs> Bayrağı indiremezsiniz falan. Hani sanki onu isteyenler varmış gibi böyle. Yani bunlar hep devam edecektir. Ee, azar azar bunları böyle paçamızı silkeleyip atacağız ama çok uzun yıllar sürecek bunlar. Yani birileri Mars'a giderken biz hala daha işte camiye kadınlar girsin mi? Cenazede ön safta kadınlar dursun mu? İşte içki içmek haram mı falan, böyle saçma sapan, yok işte orucu neler bozar falan. Yani bir arpa boyu yol alamayacağımızı bildiğim için yurt dışına artık e, en azından bir ayağım kesinlikle Amerika'da duracak bir şekilde yaşamayı düşünüyorum. Ve bundan sonra gezdiğim yerlerde de yine paylaşımlara devam edeceğim. Teşekkürler arkadaşlar. Manzarayı görüyorsunuz işte. Anlatmaya gerek yok.